Sevgili kadınlar, evet bugün HDK'nin başlatmış olduğu çok değerli bir çalışma için buradayız. Savaşın karanlığından çıkıp barışın aydınlığında buluşmak için bu amaçla düzenlenen Barış İçin 1 Milyon İmza kampanyası başlamış durumda. Bunun karma olarak zaten startı verilmişti ve bugün biz kadınlar olarak barışa neden bu kadar ihtiyaç duyduğumuzu, bu 1 milyon imzanın barışa nasıl hizmet edebileceğini, bizler eğer bu topraklarda ve bu coğrafyada barışı tesis edersek hayatlarımızın nasıl değişeceğinin altını bir kez daha çizmek üzere buradayız. Değerli Türkiye halkları, hepinizin takip ettiği üzere bütün dünya bir savaşın eşiğinde. Bugün dünyada yaşanan ekonomik kriz, sermayenin yaşamış olduğu krize baktığımızda hem Orta Doğu'da hem Rusya-Ukrayna savaşına baktığımızda dünya apaçık bir şekilde bir 3. Dünya Savaşı'nın arifesinde. Bu yaşanan koşullar 1. ve 2. Dünya Savaşı'nı hazırlayan koşullarla çok benzerlik gösteriyor. Ve bu bütün dünyayı kaygılandırması gereken bir şey. Sadece Orta Doğu'yu, sadece Rusya'yı, Ukrayna'yı değil, hakikaten bütün dünyayı kaygılandırması gereken bir durum. Ve özellikle şimdi 3. Dünya Savaşı arifesi diye tanımladığımız bir dönemden geçerken, savaşın ve çatışmaların en fazla yoğunlaşmış olduğu özellikle Orta Doğu ve Kuzey Afrika coğrafyasında yaşananlara dönüp baktığımızda halkların ne kadar acı çektiğini, ne kadar kanın ve gözyaşın döküldüğünü hepimiz görüyoruz. Ve bütün dünya bu süreci izliyor, görüyor. Buradan bir noktanın altını daha çizmek isterim ki, bu savaşların ve çatışmaların yaygınlaştığı, küresel ölçekte yaygınlaştığı bir dönem gerçekleşirse ki ümit ediyoruz bunları asla tanıklık etmeyiz. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan farkı ne olacak? Nükleer silahlar kullanılacak ve yeryüzü, yerküre, dünya dediğimiz gezegen yok olmayla karşı karşıya kalacak. Bu ciddiyetle ele alınmalıdır bu süreçler. Bu ciddiyetle bütün dünyada her kesimin ama her kesimin üzerine düşen görev ve sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu buradan bakarak da bilince çıkarmak ve ona göre adımlar atmaya ihtiyacımız var. Bu coğrafyada, dünyada barışa her zamankinden daha çok ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz. Bakın yanı başımızda sadece 2010 yılında bugüne kadar Arap Baharı adı altında bu coğrafyada yaşananlara dönüp baktığımızda emperyalist güçlerin burayı Arapların kışına çevirdiği, halkların kışına çevirdiği bir dönemden geçerken biz bu coğrafyanın sadece son birkaç sene yaşadıkları deneyimlere ve ödediği bedellere baktığımızda barışa ne kadar ihtiyacımız olduğunu bizler bir kez daha görüyoruz.